Görgeç Emlak'tan Samsun Yakakent Asmapınar'da muhteşem bir fırsat. Samsun'un Yakakent ilçesine bağlı Asmapınar köyünde, eşsiz deniz ve doğa manzarasına sahip, 113 ada üzerindeki değerli parsellerimiz satışa sunulmuştur. Bu bölge, hem yatırım hem de huzurlu bir yaşam arayanlar için benzersiz bir fırsat sunmaktadır. İki kat imar izni bulunan, toplamda 4 parselden oluşan bu araziler şu şekildedir. 7 parsel, 608 metrekare. 8 parsel, 587 metrekare. 9 parsel, 217 metrekare. 10 parsel, 608 metrekare. Arsamız, manzarası asla kapanmayacak bir konumda olup, temiz havası ve bol oksijeniyle sakin ve huzurlu bir yaşam vaat etmektedir. İki kat yapı izni bulunan alanlarda, ister modern betonarme projeler, ister son dönemde popüler hale gelen bungalov ya da tiny house konseptleri oluşturabilirsiniz. Konum avantajı ise oldukça dikkat çekicidir. Arsamız, Samsun-Sinop yoluna sadece 2,5 kilometre, Yakakent merkeze ise 8 kilometre mesafededir. Araçla kolayca ulaşılabilen bu alan, aynı zamanda çevresindeki yeşilliklerle ve Karadeniz'in uçsuz bucaksız manzarasıyla göz doldurmaktadır. Bölge hızla değer kazanmakta olup, hem oturum hem de yatırım açısından büyük bir kazanç fırsatı sunmaktadır. Gündüz kuş cıvıltıları ve akşam cırcır böceklerinin eşsiz melodisi eşliğinde, hayalini kurduğunuz bağ evini burada gerçeğe dönüştürebilirsiniz. Bu eşsiz fırsatı kaçırmamak için hemen Görgeç Emlak ile iletişime geçin. Hayallerinizi gerçekleştirmek için sizi bekliyoruz.